Tekrar merhabalar. 10. sınıf Fen Lisesi Kimya kitabını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Sayfa kaçtayız? 64'teyiz. Onu hemen şöyle yazalım. Sayfa 64'te olduğumuzu yazalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı sakın unutmayın. Eğer eksiğiniz varsa konulardan arkadaşlar, açıklama kısmındaki oynatma listelerinde hem sizler için konu anlatım videoları hem de soru çözüm videoları mevcut. Onları da şöyle bir göz atarsanız sevinirim. Hemen başlayalım. 50 gram kalsiyum karbonat katısı ağzı açık bir cam kapta ısıtıldığında kalsiyum oksit ve karbondioksit bileşiklerine dönüşmekte ve tepkime kabında %44 kütle kaybı meydana gelmektedir. Tepkimedeki katı kütlesinin zamanla değişimi aşağıdaki verilen grafik üzerinde gösteriniz demiş. Arkadaşlar ben neyi biliyorum? Kalsiyum karbonat kireç taşı, bu bir tuz. Bunu ben ısıttığım zaman termoliz tepkimesi diye de geçiyor bu. Bakın yine kalsiyum oksit. Bu da yine bir tuz. Öyle değil mi hatırlıyorsanız? Bir kalsiyum ve oksijenden oluşan, adı neydi hatta bunun? Sönmemiş kireçti. Bu da katı ve ne oluşuyordu? Karbondioksit gazı oluşuyordu. %44, yani 50 gramın %44'ü gidiyorsa hemen onu şurada bir hesaplayalım arkadaşlar. 50 çarpı 44 bölü 100, o da ne yapar? 22 gram yapar. Dolayısıyla %44 kütle kaybı meydana geliyorsa 22 gramlık bir kütle kaybı meydana gelmiş. Yani katı kütlesi başlangıçta ne kadarmış demek ki burada? 50 grammış. Başlangıçta sadece ne var? Kalsiyum karbonat katısı var. Dolayısıyla %44'ü gittiğine göre ne diyeceğim? 50 eksi 22, o da ne yapar? 28 gram yapar. Demek ki başlangıçtaki kalsiyum karbonat 50 gram. Ama sondaki kalsiyum oksit ne kadarmış arkadaşlar? 28 grammış. Burada demek ki bu kütle kaybı neden kaynaklanıyor? Gazın uçup gitmesinden kaynaklanıyor. Ağzı açık kap ya. O da ne kadarmış işte zaten 22 gram. Benim burada hesapladığım arkadaşlar gördüğünüz gibi budur. Yani buradan başlamış. Nereymiş arkadaşlar şöyle kütlesi? Şöyle zaman T zamanında diyelim. Kaça inmiş? 28'e. Bu kadar. Gördüğünüz gibi basit bir grafik çizmiş olduk. 14. soru. Aşağıdaki tabloda verilenlerden elde edilen sonuçların sabit oranlar kanununa uyup uymadığını açıklayınız demiş. Şimdi buradaki mevzu şu. Sabit oranlar kanunu arkadaşlar aynı bileşik için. Mesela diyelim ki karbondioksit. Bunun 12, bunun da 32 gram olduğunu biliyoruz ya biz. Aralarındaki oran nedir bunların? 3'e 8'dir. Mesela 3 bölü 8'dir. Ya da 6 bölü 16'dır. Ya da 9 bölü 24'tür şeklinde devam edip gidiyor arkadaşlar. Aralarındaki oran her zaman 12 bölü 32 ya da buradaki en basit haliyle 3 bölü 8'e eşit olması gerekiyor.
Şimdi birincisine bakalım. 1,08 gram hidrojen gazı ile 8,64 gram oksijen gazının tepkimesi sonucu 9,72 gram H2O elde ediliyor diyor. Ben o zaman öncelikle suyun içerisindeki sabit oranı bulalım arkadaşlar. Biz yani şöyle suyun formülü ne? H2O M hidrojen bölü M oksijen diyeceğiz. 2 gram hidrojene karşı 16 gram oksijen var. Yani buradaki oran kaç arkadaşlar? 1 bölü 8. Bakalım 1 bölü 8'e uyuyor mu? 1,08 gram hidrojen gazı 8,64 gram oksijen gazının tepkimi sonucunda 9,72 gram H2O elde ediliyormuş. Yani burada ben diyeceğim ki M hidrojen bölü M oksijen, yani 1,08 bölü 8,64. Bu da zaten 1 bölü 8 eşit. Dolayısıyla sabit oranlar kanununa uyar diyorum. Ayrıca bakın neye uyuyor biliyor musunuz arkadaşlar? 1,08 ile 8,64'ü topladığım zaman bana neyi veriyor? 9,72 veriyor. Bu aynı zamanda kütlenin korunumunu da burada aslında ispatlamış olan bir deney. İkinci deneyde ne var? 3,4 gram hidrojen gazı ile aşırı miktarda oksijen gazı tepkimeye girdiğinde 30,06 gram su elde ediliyormuş. Şimdi suyun kütlesi 30,06. Bunun 3,4 gramı neymiş arkadaşlar? Hidrojenmiş. Çıkartırsam ben neyi bulurum? Tabii ki tepkimedeki oksijenin kütlesini bulurum. 2 kaldı değil mi? Oradan 30'dan 3 çıktı, 27 kaldı. 27,2 olmuş oldu. Şimdi diyeceğim ki ben burada M hidrojen bölü M oksijen eşittir 3,4 bölü 27,2. Bu 1 bölü 8'e eşit mi arkadaşlar? Yani bunun tam 8 katı mı? Aynen öyle, 8 katı. Dolayısıyla evet, burada da yine aralarındaki oran sabit oranlar yasasına uyar şeklinde söyleyebiliriz. 15. soruda X ve elementlerinden oluşan iki farklı bileşiğe ait kütle değerleri aşağıdaki grafikte verilmiştir diyor. İkinci bileşiğin formülü X3Y olduğuna göre şöyle bakalım, yazalım arkadaşlar. X3Y yazalım. Birinci bileşiğin formülü nedir diyor. Birinci bileşik gene X ve Y'den oluşmuş ama X nokta nokta Y nokta nokta ya. Şimdi burada bakın ikinci bileşik için arkadaşlar şu noktayı alacağım referans olarak. Birinci bileşik için de şu noktayı alacağım. Aslında çok basit bir oran orantı yapacağız. Şimdi ikinci bileşikte X3 diyor ya, kaç gram? 9 gram, bakın burası. 9 gram X3 yapıyormuş. Birinci bileşikte kaç tane var? 6 gram var. Bakın 9 gram X3 yapıyorsa 6 gram ne yapar? X2 yapar. Y'ye bakalım. Burada 2 gram var. 2 gram bir tane Y yapıyormuş. İkincisinde ne kadar Y var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 10 gram Y var. Kaç yapar o? Bakın 2 gram bir tane Y yapıyorsa 10 gram şöyle 5 tane yapar. Düzgün yazalım. X2 Y5'miş bileşiğin formu. Gördüğünüz gibi referans noktası alıp grafikten oran orantı yapıyoruz aslında. Başka hiçbir şey yok burada. Tamam, bu kadar.
16. soru ne diyor? Aşağıda verilen bileşiklerin formülünü yazarak mol kütlesini hesaplayınız demiş. Yazalım. Evet. H2SO4 değil mi? Kezzap neydi arkadaşlar? Nitrik asit HNO3. Sirke asidi CH3 şöyle çok diyoruz. Tuz ruhu HCl. Sudkostik NaOH. Sönmüş kireç kalsiyum şöyle hidroksit. Ve mol kütlesi nedir arkadaşlar? Burada zaten verilmiş bize değerler. 2 tane 1, 2 değil mi? Artı kükürt kaç? Şöyle 32 artı 4 kere 16'da kaç yapar? 64. Toplarsam kaç bulurum? 98. Zaten bunları zamanla ezberleyeceksiniz. Bu da herhalde 63'tü, bir hesaplayalım gene de. Hidrojen bir tane, azot 14 tane, 3 tane oksijen kaç yapar arkadaşlar? 48 yapar. 58, 62, evet 63 değil mi? Diyelim ki zamanla zaten bunları ezberliyorsunuz. Bakın karbon 1, 2 tane, 2 tane karbon 24 gram yapar. Hidrojen 4 tane 4 gram yapar. 2 tane oksijen var. O da 32 gram yapar arkadaşlar. O da tam kaç gram yapıyor? 60 gram yapıyor. H1, Cl kaç yukarıda verilmiş? 35,5. Bazen bunu buçuklu vermiyoruz biz. 36 kolay olsun diye. Hani Na 23 artı 16 artı 1. O da kaç yapar şöyle? 40. Kalsiyum bakın dikkat edin arkadaşlar. 40 ama OH'tan 2 tane var ya. Oksijen 16 bir daha 17. 17 çarpı 2. Şöyle diyeyim artı 40 artı 17 çarpı 2 34 40 74 mi yapıyordu? Bu kadar gördüğünüz gibi. 10 dakika olmadı arkadaşlar. Bu videomuz 2 sayfalık olsun. Ama şuraya yazalım. Sayfa kaç olduk şimdi? 65. Devam. 1,806 çarpı 10 üzeri 23 tane karbon içeren C2H6 bileşiği ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Hemen 1,806 arkadaşlar şöyle N eşittir N bölü NA diyeceğim. Şimdi arkadaşlar hep böyle bazı arkadaşlarımız oran orantıya çok fazla takılıyorlar. Ama 3 tane formülümüz var. İşte bu 3 formülü eğer bilirseniz N eşittir N bölü NA, N eşittir M bölü MA, N eşittir V bölü 22,4 aslında size çok ciddi zaman kazandırıyor. Böyle uzun uzun oran orantı işlemler arkadaşlar daha uzun sürer. 1,806 çarpı 10 üzeri 23 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Gitti gitti. Bakın 1,8 6'nın tam 0,3 katı. Böyle de oluyor zaten. Demek ki bizim bileşimizde ne kadar? 0,3 mol ne varmış arkadaşlar? Karbon varmış. Hemen onu yazalım. 0,3 mol. Kaç mol hidrojen vardır? Şimdi şuraya yazalım şöyle C2H6. Eğer karbon burada 0,3 mol ise hidrojen onun 3 katı. O zaman ne olur arkadaşlar? 0,9 mol olmaz mı?
Sesimden dolayı tekrar özür diliyorum. Önceki videoda dilemiştim. Toplam kaç mol var? 1,2 mol var arkadaşlar. Kaç gram karbon içerir diyor. Şimdi kaç gram karbon içerdiğini nasıl bulacağım? Mol sayısıyla. Değil mi? Şöyle diyeceğim. Kaç gram karbon için N eşittir M bölü MA diyeceğim. Karbonun mol sayısı 0,3. Kütlesini bulmak için mol kütlesiyle çarpacağım. O da kaç yapar o zaman? 3,6 gram yapar. Onu da şöyle yazalım. 3,6 gram. Kaç gram hidrojen vardır diyor. Yine N eşittir M bölü MA diyeceğim. Bu sefer 0,9 eşittir M bölü hidrojenin mol kütlesi 1. Oradan kütlesi kaç çıkar? 0,9 gram çıkar. Kaç gram C2H6 vardır? Yani bileşiğin toplamını soruyor bana. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Kaçla 2'yi çarparsam 0,3 yapar. Yani bileşiğimden kaç mol var? Tabii ki 0,15 mol. Bakın bileşiğimiz 0,15 molmuş. Değil mi? C2H6'nın mol kütlesi ne kadar? Onu da bulalım. Şuraya yazalım şöyle. C2H6 ne kadardır? İki tanesi 24. 6 daha kaç? 30. 30 gram bölü mol. Şimdi ne diyeceğim? 0,15 mol. Yine aynı. Bakın aynı işlem N eşittir M bölü MA. Aslında şunları toplayarak da bulabilirdik değil mi? Biz gene de hesaplayalım arkadaşlar. 0,15 eşittir M bölü şöyle 30. E 0,15 30 çarparsam 10'da 1'inin 1,5 katı. Yani 4,5 gram yapar diyoruz. Olayı şu da gram değil mi? Bitiriyoruz arkadaşlar. Bu kadar. 7 gram azot atomu içeren N2O3 bileşiği ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. 7 gram azot içeriyorsa hemen şöyle yazalım. N2O3 7 gramsa burası. E kaç tane oksijen içerir? Kaç mol azot atomu içerir? Önce şunu bulalım. Bu daha kolay bizim için. Sonuç itibariyle 7 gram ya buradaki azot arkadaşlar. Hemen N eşittir M bölü MA diyeceğiz. Yani 7 bölü 14 diyeceğiz. O da kaç yapar? 0,5 mol azot atomu varmış. Bakın 0,5 mol azot atomu varmış. Bunu bulmuş olduk. Kaç tane oksijen atomu içerir diyor. Lütfen bakın. Şimdi bunun yerine 0,7'nin yerine ne yazacağım ben? Şöyle 0,5 mol yazacağım. İşte aralarındaki ilişki mol cinsinden ya. Yani mesela bundan 7 gram varsa bundan 10,5 gram var falan diyemem. Bu katsayılar mol sayılarını oranlamak için. Yani bundan 0,5 mol varsa katsayısı 2 olandan 0,5 mol varsa katsayısı 3 olandan ne kadar vardır arkadaşlar? Onun 1,5 katı. Yani 0,75 mol ne varmış burada? Oksijen varmış diyeceğiz. Bana bunun tanesini sormuş. 0,75 mol kaç tanedir dediği için N eşittir N bölü Na. Yani 0,75 eşittir N bölü tanesini nereden bulacağız? Na yapacağız o zaman 6,02 çarpı 10 üzeri 23. O zaman arkadaşlar %75'ini alacağız. 6,02 ile yarısı 3,01. Onun da yarısı 1,505. Yani şöyle aman o da çok yoracak. Tembellik çok zor. 1, şöyle 505 değil mi? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Toplarsak ne olur? 4,515. Yani 4,515 çarpı 10 üzeri 23 tane ne var? Oksijen var diyoruz arkadaşlar. Cevap olarak. Bu kadar. CH4 ve C2H6 gaz karışımının 0,1 molü 21,6'ymış arkadaşlar. Buna göre karışımda kaç tane hidrojen vardır diyor. Şimdi burada bir kere mol kütlelerini yazalım isterseniz şuraya. CH4'ün mol kütlesi kaç? 16. C2H6'nın mol kütlesi kaç arkadaşlar? Şöyle 30 değil mi? Bunları zaten biliyorsunuz. Şimdi buradaki karışım toplam 1 molmuş. Şöyle diyelim mi? Şöyle bir kere ayıralım. C2H6'dan kaç mol olsun? A mol olsun arkadaşlar. Öbürüne yanlış mı yazdım? Neyse öyle başladık öyle gitsin. Ne yapalım ya? CH4'ten ne kadar olsun? B mol olsun. Şimdi bunların ikisinin toplamı yani A artı B kaçmış? 1'miş. Bunu bulmuş oldum. Sonra kütlelerin toplamı 21,6'ymış arkadaşlar. Şimdi kütleler üzerinden de bir denklem yazmam gerekiyor benim. Hemen şöyle A mol 30 ya. Şimdi kütle neye eşit? Kütle mol sayısı çarpı mol kütlesi. Öyle değil mi? Hani N eşittir M bölü MA diyoruz biz. Kütle o zaman neye eşit? Mol sayısı çarpı mol kütlesine eşit. O zaman her ikisi için kütlelerini yazıp toplayacağız. Yani CH4'ten kaç mol var dedim ben burada. B mol var dedim. Mol kütlesi kaç? 16. O zaman diyeceğim ki ben burada 16B değil mi? Artı A ne? C2H6 30. Yani 30A diyeceğim ona da. Şöyle 30A. Bunların toplamları kaçmış? 21,6'ymış. İki bilinmeyen iki denklem elde etmiş oldum arkadaşlar. Şimdi bunlardan bir tanesini yok edeceğim. Hangisini yok etmek daha kolay? Şuradan bana B daha kolay geliyor. Üsttekini şöyle eksi 16 ile çarpalım. Eksi 16A eksi 16B eşittir eksi 16 olsun. Bu artık aramızdan ayrıldı arkadaşlar. İki tane denklem var. Birisi bu. Birisi de bu. Ben bunları taraf tarafa toplarsam B'lerden kurtuluyorum. A'dan kaç kalıyor? 14A kalıyor. 14A'nın kütlesi ne kadarmış arkadaşlar? 5,6 mıymış? Aynen öyle. Oradan A ne olur? 5,6 bölü 14. 5,6 bölü 14'te ne yapar? 4 katı 0,4 yapar değil mi? A 0,4 molmuş. Peki B ne o zaman arkadaşlar? A dediğimiz neydi? Bu. Şunu şöyle yazalım. A'nın kaç bulduk? 0,4 bulduk biz. 0,4 mol. B'yi kaç bulduk o zaman? Toplam o da 0,6 mol.
Şimdi bana toplam hidrojenin kaç mol olduğunu soruyor değil mi? Kaç tane hidrojen atomu diyor. Oradan da taneye geçeceğiz. Önce molünü bulacağız. Şimdi buradaki hidrojene baktığınız zaman 0,6 ile 4'ü çarparsanız 2,4 mol hidrojen bunda var. Bunda ne kadar var? 0,4 ile 6'yı çarparsam 2,4 mol hidrojen de bunda var. Toplam 4,8 mol hidrojen var. Bana bir de bunun tanesini sormuş. Oradan da arkadaşlar 4,8 ile 6,02 çarpı 10 üzeri 23'ü çarpacağız. Ya da benim yerim kalmadı. <laughs> Direkt şöyle sonucu yazalım. 4,8 Na tane diyelim arkadaşlar. Siz çarparsınız eğer öğretmeniniz öyle istiyorsa. Helyum ve CH4 gazından oluşan 0,4 mollük karışım 5,2 gram olduğuna göre karışımdaki helyumun molce yüzdesi nedir demiş. Hemen şöyle gene helyum diyelim. CH4 diyelim. Bu sefer XY kullanalım arkadaşlar. XY. Bu X mol, bu Y mol, 0,4 mol ya arkadaşlar bunlar. X artı Y eşittir şöyle 0,4 diyelim. Kütlelerini altına yazalım. 4 kere X bunun kütlesi. Bunun kütlesi arkadaşlar 16 kere Y. Mol kütlesi 16 ya. 16 ile Y'yi çarpıyorum. Bunun da mol kütlesi 4 oldu. Yani bir önceki soruda yaptığımız gibi arkadaşlar bakın. Dolayısıyla 4x artı 16y kaç olmuş oluyormuş? 5,2'ymiş. Bunlardan hangisini yok etmek? X'i yok etmek daha kolay herhalde. Üsttekini şöyle eksi 4 ile çarparsam eksi 4x eksi 4y eşittir. Eksi 1,6 yapar. Toplarsam x'ler gitti. Y'lerden ne kaldı? 12 kaldı. 12y eşittir. 1,6 çıkartırsak arkadaşlar 4,2 3,6 mı oluyor? Evet. Y de oradan kaç oluyor? 0,3 mol oluyor. Y 0,3 ise x'in arkadaşlar 0,1 mol olmuş oluyor. Mol sayılarını buldum. Ne soruyor bana? Helyumun molce yüzdesini soruyor. Helyum neydi? X moldü. X'i 0,1 buldum. Molce yüzdesi 0,1, 0,3 daha toplam 0,4 mol ya. 0,4'te 0,1 yüzde kaçtır diye soruyor. O da yüzde kaç yapar arkadaşlar? Molce %25 helyum varmış diyoruz. Bu kadar. Devam. 0,25 mol X2Y3 40 gram ve 0,01 mol XY 0,72 gramdır diyor. Buna göre XY atomlarının kütle numarası kaçtır demiş. Şimdi 0,25 molü 40 gramsa o zaman X2Y3'ün 1 molü, şöyle diyelim X2Y3'ün 1 molü ne kadar yapar? 160 gram yapar. 0,01'i 0,72 ise XY ne yapar arkadaşlar o zaman? 72 yapar. Değil mi? Şimdi gene iki denklem var elimde. Sol taraftaki denklem 2x 3y'nin toplamı 160'mış. 2x artı 3y eşittir 160. Sağ tarafta ise bir tane x ile bir tane y'nin toplamı kaçmış? Şöyle 72'ymiş. Bunlardan ne diyor? X ve atomların kütle numarası ikisini bulmamız lazım yani kütlelerini bulmamız lazım. Hangisini yok etmek daha kolay? Alttaki x'i eksi 2 ile çarparsam yok ederim. Eksi 2y olur. Topladığım zaman y kalır. Eksi 2 144 ne kalır arkadaşlar? 16 kalır. Y'yi 16 bulduk.
X kaçtır o zaman? Y 16 ise X kaçla toplarsam 72 yapar? 56 mı? Çok hızlı oldu. 56, 60, 72. Aynen öyle arkadaşlar. Y 16, X 56'ymış. 22. soru. 8 gram SO3 bileşiğinde bulunan atomla aynı sayıda atoma sahip olan C2HN gazı 0,05 moldür diyor. Şimdi bakalım 0,05 mol C2HN değil mi arkadaşlar? Aynı sayıda atoma sahipmiş. O zaman bunun içindeki atomu bulalım biz. 8 gram SO3 diyor ya. N eşittir M bölü MA diyeceğim. 8 SO3'ün mol kütlesi kaç arkadaşlar? S32 3 tane oksijen 48 80. Yani 0,1 molmuş. Benim elimde 0,1 mol SO3 varmış. Peki 0,1 mol SO3'ün içerisindeki toplam atom sayısı ne yapar? 0,4 mol yapar. Bunda da o zaman ne kadarmış toplam? 0, kaç? 4 mol atom varmış. 0,05 ile kaçı çarparsam 0,4 yapar? 8 katı. Yani buradaki C2HN'de toplam 8 tane atom olması gerekiyor. Oradan N'nin kaç olduğunu buluyorum. 6 olduğunu buluyorum. Yani bak dikkat et şimdi 0,05 C2H6'nın içerisinde değil mi? 8 kere 5 toplam 0,4 mol atom vardır diye ifade ediyoruz. N sayısı kaçmış? Uzun lafın kısası 6'ymış. 23. CXHY bileşiğinde kütlece %80 karbon bulunmaktaymış. Buna göre bileşikteki hidrojen atomunun molce yüzdesi kaçtır diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Yine CXHY %80 diyor. Yani bunun 80 gramı değil mi? Şöyle diyeyim 80 gramı karbonsa ne kadarı? 20 gramının da hidrojen olması gerekiyor. Molce yüzdesini sorduğu için bunu kaça böleceğim? 12'ye böleceğim. Bunu kaça böleceğim? 1'e böleceğim mol sayılarını bulmak için. O da ne yapar? Şöyle yapalım. 6 değil mi? 46 20'ye 3 yani şöyle. 20 bölü 3. Bu ne? 20 bölü 1. Burada paydaları eşitlersem arkadaşlar sağ taraftakini 3 yapalım. O zaman üstü kaç olacak onun? 60 olacak. Yani 20'ye 60 paydalar eşit olduğu zaman paydalar gitti. 20'ye 60 oldu. Bu ne demek? Bundan 1 mol varsa bundan 3 mol var demek. 1 mol karbona karşılık 3 mol hidrojen varmış. Molce yüzdesini sorduğu için arkadaşlar toplam 4 mol, 4'te 3'ü hidrojen. 4 molde 3 mol hidrojen var. O zaman yüzde kaç mol vardır diyoruz. İçler dışlar yaptığımız zaman 300 bölü 4 ya da 4'te 3'ü yüzde 75 değil mi? Bu kadar. Ve sayfanın son sorusundayız arkadaşlar. 24. soru. Şöyle ayıralım. Rengimizi de değiştirdim şöyle karışmasın diye.
4,36 gram asetat, değil mi? Bakır 2 asetat X hidrat diyelim buna bileşiği. 0,08 mol karbon atomu içermektedir. Buna göre bileşikteki X kaçtır diyor. Yani şöyle bir bileşiğimiz var bizim, gördüğünüz gibi bakır ve asetattan oluşan bir köke bağlanmış X tane su var. Burada bileşiğin toplam mol kütlesini bulacağım. Nereden bulacağım? İçindeki karbonun mol sayısından bileşiğin mol sayısını bulacağım. O kadar mol bileşik 4,36 gram geliyorsa 1 mol bileşik ne kadar gelir diyeceğim. Oradan da X tane suyun mol kütlesi kaç? 18. X tane 18 arkadaşlar bulacağız. Oradan X'i çekeceğiz. Şimdi anlatması bile uzun sürdü. Hemen şöyle bakın. Bu 1 mol olsa bu bileşik. Bu bileşik 1 mol olsa şöyle yazalım. 1 mol bileşiğimiz olsa içerisinde kaç tane karbon olur? Bakın bir karbon burada var. Bir karbon da burada var. 2. Parantezin dışında da 2 olduğu için toplam 4 mol karbon olur. Doğru mu? Yani 1 mol bileşikte 4 mol karbon içeriyormuş. Peki bu ne kadar? 0,08 mol karbon içeren bir bileşikmiş. Bunun 4'te 1'i, yani bunun 4'te 1'i 0,02 mol bileşiğim varmış diyorum. Yani ben burada neyi buldum? Bileşiğin mol sayısını buldum. Bileşiğin bu M'sini arkadaşlar burada 4,36 zaten kütlesi de verilmiş. Mol sayısı da N olarak bu verilmiş. Hemen şöyle N eşittir M bölü MA diyeceğim. Buradan MA'yı çekeceğim. MA eşittir. Ne diyeceğim arkadaşlar? Kütlesi kaç? 4,36 bölü 0,02. 6 üstü 100 ile çarparım. 436 bölü 2 yapar. O da kaç yapar? 218 yapar. Bileşiğin tamamının kütlesi arkadaşlar 218'miş. Şimdi bu 218'in içerisinde ne var? Zaten bakın burada sağ olsunlar bana neyi vermişler? Şuradaki kompleks yapının, değil mi? Yani bakır 2 asetat kökünün kütlesini vermiş. Dolayısıyla burada şunu ben yazıyorum. 182 artı x tane ne var burada gördüğünüz gibi? Su var. Yani 18x. Oradaki suyun toplam kütlesi 18x yapıyor. Bu 182 şurası. Burası da 18x. Ve bunların toplamının ben kaç olduğunu buldum arkadaşlar. 218 olduğunu buldum. Hemen nasıl yaparım? Karşı atarım 182'yi. 18, 18, 36 mı yaptı? X o zaman kaç yapar? Tabii ki buradan 2 yapar. Gördüğünüz gibi sorumuz bitti. Bakalım. Evet. Ölçme değerlendirme çalışmaları 25. soru. Diğer videomuza devam edelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.